Meriç eski bir kütüphane memuruydu. Şehrin en eski kütüphanesinde çalışıyordu. Duvarları raf raf kitaplarla çevrili, pencerelerinin demirleri paslanmış, sessizliğin adeta duvar ördüğü bir yerdi. Orada her kitapla ayrı bir dünya kurulur, her dünyada kendine göre bir sır taşırdı. Ama asıl sır, kimsenin gitmediği arka okuma salonunda saklıydı. Bu oda normalde kullanılmıyordu. Yıllar önce tadilat yapılacaktı ama bütçe çıkmadığı için kapısı kilitlenmiş, öylece bırakılmıştı. Tozlu masalar, çökük lambalar, yarım kalmış notlar, hepsi zamanın unuttuğu bir an olarak duruyordu. Bir akşam, kütüphanede tek başına nöbetçi olduğu sırada, öne bükülmüş raflardan birinin arkasından hafif bir tıkırtı geldi. Masasının başından kalkıp sesin geldiği yere doğru yöneldi. Ses tekrar geldi. Bu kez daha net. Sanki biri kitap kapağını açıp kapatıyordu. Meriç başını yana eğdi. Kedi falandır diye düşünse de içeride hayvan bulunması yasaktı ve güvenlik kapıda oturuyordu. Rafların arasına girdi. Bir süre kitap sırtlarına dokunarak ilerledi. Her şey normal görünüyordu. Tam geri dönmek üzereyken yere bir şey düştü. İnce, sarı bir kağıt parçası. Eğilip aldı. Üzerinde kalemle yazılmış tek kelime vardı. Gel. Meriç'in boğazı düğümlendi. Kütüphanedeki tüm kitapların arasında böyle bir notu düşürebilecek hiç kimse yoktu. Bir an etrafına baktı. Hiç ses yoktu. Hava ağır bir bekleyiş gibi suskundu. Herhalde bir öğrenci şaka yaptı dedi kendi kendine. Ama içinde yükselen tuhaflık hissini bastıramadı. Notu cebine koyup masasına geri döndü ama oturmasıyla birlikte tavandaki lambanın ince bir uğultu çıkararak titrediğini fark etti. Sanki onu uyarmak ister gibiydi. Dakikalar sonra kütüphanenin en uzak köşesinden çok ince bir fısıltı geldi. Çuu, gel. Meriç yerden sıçradı. Sesin geldiği yere doğru yürümeye başladı. Adımlarını attıkça tüyleri diken diken oluyordu. Çünkü ses net bir şekilde onu arka salona yönlendiriyordu. Kilitli olan kapıya geldiğinde donup kaldı. Çünkü kapı aralıktı. Kilit kırılmamıştı. Zorlama izi yoktu. Sadece sanki yıllarca kapalı durmaktan yorulmuş ve kendi kendine açılmış gibiydi. Meriç kapıyı itti. İçeri ağır ahşap kokusu doldu. Masaların üzerinde kitap sayfaları dağılmıştı. Bazıları rüzgar varmış gibi hafifçe kıpırdıyordu. Ama camlar kapalıydı. Perde bile yoktu. Odanın ortasında büyük bir masa ve üzerinde açık bir kitap vardı. Meriç masaya yaklaştığında kitabın sayfaları kendi kendine çevrildi.
Sonra durdu. Sayfanın tam ortasında kurumuş bir çiçek vardı. Çiçeğin altında da soluk mürekkep lekeleri. Meriç parmaklarını sayfaya götürdü ama bir şey daha dikkatini çekti. Kitabın altından sarkan bir not. Titreyen parmaklarla notu çekti. Beni buldun. Şimdi sıra sende. Meriç'in nefesi kesilmiş gibi geri çekildi. Bu, bu ne demek? O sırada arkasından bir sandalye hafifçe çekildi. İnsan sesine benzemeyen bir sürtme. Döndüğünde hiç kimse yoktu ama sandalye masadan uzaklaşmıştı. Kitabın sayfaları yeniden çevrilmeye başladı. Her sayfa hızla geçiyor, kitap adeta acele ediyordu. Sonunda bir sayfada kendiliğinden durdu. Sayfanın sağ alt köşesinde küçük bir yazı belirdi. Meriç gözlerini kısarak okumaya çalıştı. Bu odaya giren herkes bir not bırakır. Peki sen ne bırakacaksın? O an odanın kapısı arkasından güm diye kapandı. Meriç kapıya koştu ama kolu kıpırdamıyordu. Bir şey onu içeride tutuyordu. Arkasından kütüphane rafları arasında belli belirsiz ayak sesleri yankılandı. Sanki biri yavaşça odanın kapısına yaklaşıyor ama içeri girmiyordu. Ayak sesi durdu. Sonra kapının altından ince bir kağıt parçası içeri süzüldü. Meriç eğildiğinde kağıdı eline aldı. Üzerinde sadece şu yazıyordu. Dışarı çıkmak için kendi hikayeni yaz. Meriç masaya yöneldi. Elini kaleme uzattı ama kalemi tuttuğu anda odanın ışıkları tamamen kapandı. Sadece kitabın üzerindeki sayfa hafifçe parlıyordu. Sanki kitap ondan bir şey bekliyordu. Kalbini sıkıştıran bir düşünce geçti içinden. Penceresi olmayan, yıllardır kimsenin girmediği bir odada kapı kendi kendine kapanıyorsa, demek ki buradan çıkmanın tek yolu gerçekten bir hikaye bırakmaktı. Meriç kalemi kaldırıp boş bir kağıda yazmaya başladı. Ama her cümle odanın içindeki bir nesneyi harekete geçiriyordu. Bir sandalye kıpırdadı. Sandalye gerçekten kıpırdadı. Bir pencere açıldı. Duvarın bir köşesinde yıllardır kapalı olan bir havalandırma kapağı açıldı. Oda yazdıklarına tepki veriyordu. Artık korkudan çok merak hissi onu yönlendiriyordu. Kapı yavaşça aralandı diye yazdı. Kapı gerçekten aralandı. Ama tam çıkmak üzereyken kitap sayfaları hızla çarpmaya başladı. Ardından tek bir cümle belirdi. Hikayeni bitirmedin. Meriç irkildi. Kağıdı tekrar eğildi. Bu odayı bir daha kimse bulamadı. Kimse açmaya çalışmadı.
Sonra devam etti. Ve içindeki tüm hikayeler artık özgür kaldı. Cümleyi bitirdiği anda kapı sonuna kadar açıldı. Oda sessizleşti. Meriç elindeki kalemi bıraktı. Ama odadan çıktığında arkasını dönüp baktı. Oda tamamen boştu. Masalar, kitaplar, sandalyeler hepsi yok olmuştu. Sanki oda hiç var olmamıştı. Ve yerde az önce yazdığı not küller halindeydi. Meriç kütüphaneyi o gece kapattı. Ama çıkarken kapının yanındaki panoda bir kağıt daha fark etti. Hikayeni bıraktığın için teşekkür ederiz. Sıra bir başkasında. Kağıdın köşesi hafifçe kıpırdadı. Kütüphanede rüzgar yoktu.
O gece Elif, şehir kalabalığından ve bitmek bilmeyen koşturmacadan uzaklaşmak için göl kenarındaki kulübeye gitmeye karar verdiğinde aslında peşine takacağı sessizliğin ona neler fısıldayacağını bilmiyordu. Eski aile eviydi. Çocukken yaz tatillerini geçirdiği o kulübe artık yıllardır kullanılmıyordu. Çatısı çökmemişti ama dışarıdan bakınca sanki biri uzun zamandır içeride nefesini tutmuş onu bekliyordu. Yolda giderken radyo bir anda cızırtıya geçti. İnce bir kadın sesi araya karışmış bir fısıltı gibi bir şey söylüyor gibiydi. Elif başını yana eğdi, sesi çözmeye çalışır gibi oldu ama rüzgarın uğultusundan başka bir şey seçemedi. Telefonunun çekmediğini fark ettiğinde hafif bir huzursuzluk içinden geçti. Ama bunu şehirden kopmuş olmanın etkisine bağladı. Evin kapısını açtığında içeriye dolan çam ve eski ahşap kokusu ona çocukluğunu hatırlattı. Tozlanmış raflar, yere düşmüş sararmış bir gazete, üzerinde çatlamış bir seramik, hepsi olduğu gibi duruyordu. Yine de evin havasında bir tuhaflık vardı. Sanki biri içeriden yeni çıkmış ama kapısını sessizce kapatmıştı. Akşam ilerledikçe, rüzgar gölün yüzüne vurdukça çıkan ses daha çok evin içine doluyordu. Elif şöminenin yanına oturmuş, sessizliğin tadını çıkarırken aniden tavandaki tahta kirişlerden biri gıcırdadı. Ardından bir tane daha. Bu eski bir evde duyulabilecek sıradan bir ses olabilirdi. Ama bu seslerin düzenli aralıklarla gelmesi kafasını kurcaladı. Sanki biri yürüyordu. Elif dikkat kesilip bekledi. Ayak sesleri ya da benzer bir gıcırtı kulübenin en arka odasına doğru ilerledi. Sonra durdu. "Herhalde rüzgar," diye mırıldandı ama içi buna inanmıyordu. Bir süre sonra ışıklar hafifçe titredi. Elektrik bağlantısı eskimişti, normaldi ama titremenin hemen ardından arka odadan çok kısa, neredeyse duyulmayacak kadar incecik bir dokunma sesi geldi. Sanki biri parmağıyla kapının yüzeyine hafifçe vurmuştu. Tek bir kere.
Elif yerinden doğruldu, mantığı ona gidip bakmamasını söylüyordu ama merak daha ağır bastı. Yavaşça koridora doğru ilerledi. Ayak sesleri tahtalara bastıkça yankılandı. Evin içinde kendi nefesini bile duyacak kadar sessizdi. Koridorun sonunda kapalı bir kapı vardı. Kapının koluna uzandığında durdu. İçeriden gelen hafif bir sürtünme sesi bir şeyin yer değiştiriyormuş gibi çıkıyordu. Derin bir nefes aldı ve kapıyı açtı. İçerisi tamamen boştu. Sanki yıllardır dokunulmamış gibiydi. Mobilyaların yerinde bile en ufak bir oynama yoktu. Ama odanın içinde açıklayamadığı bir şekilde biri az önce buradaydı hissi havada taze taze duruyordu. Arkasını döndüğünde bir şey dikkatini çekti. Yerde, tozların üstünde taze bir çizgi. İnce, yeni yapılmış gibiydi. Sanki biri parmağıyla buradaydım dercesine bir iz bırakmıştı. Elif hızlı adımlarla salona döndü. Ama sesler artık evin içinde daha belirgin bir şekilde dolaşmaya başlamıştı. Bir kapı hafifçe gıcırdadı. Ardından mutfaktan gelen metalik bir tık sesi duyuldu. Bir bardak mı yer değiştirdi? Yere düşmediğine emindi çünkü ses çok hafifti. Burada kimse yok, dedi kendi kendine. Sadece sessizlik fazla yüksek geliyor. Ama saat yirmi üç kırk yedide evin tüm ışıkları bir anda kapandı. Şimşek çakmadı, rüzgar bir anda şiddetlenmedi, sigorta atmış gibi bir ses bile çıkmadı. Işıklar sadece gitti. Karanlıkta gözleri alışmaya çalışırken gölün kıyısından gelen su sesleri eve daha net ulaşıyordu. Kalbi hızlandı. Telefonunu çıkardı ama ekranında sinyal yoktu. Işığı bile yanmıyordu. Şarjı vardı. Kesinlikle vardı. O an telefonu sanki biri kapatmış gibi tamamen işlem dışı görünüyordu. Karanlığın içinden bir ses yükseldi. Gitme! Fısıltı mıydı, rüzgar mıydı, yoksa zihninin oyunu muydu? Seçemedi ama bir şeyi biliyordu. Bu fısıltı evin içinden gelmişti, dışarıdan değil. Elif el yordamıyla kapıya doğru ilerledi. Fakat koridora geldiğinde yeniden durdu. Çünkü evin içinde ilk kez şimdi gördüğü bir şey vardı. Koridorun sonunda, karanlığın içinde beliren soluk bir gölge. Bir insan boyutundaydı. Formu belirsizdi ama hareket etmiyordu. Bekliyordu. Elif nefesini tuttu. Gölge bir adım attı. Tahtalar gıcırdadı. Sonra bir adım daha. Elif geri adım atarken gölge bir anda durdu. Sanki onu inceliyor, tereddüt ediyor, yaklaşmak mı uzaklaşmak mı karar veremiyordu. Ardından kısık, titrek bir çocuk sesi duyuldu. Ben burada yalnız kaldım.
Karanlıkta gölgede bir çocuk mu vardı? Bu bir yanılsama mıydı? Gerçek miydi? Travma mı? Rüya mı? Ama çocuk konuşmaya devam ediyordu. Beni duyan tek kişi sensin. Rüzgar kesildi. Dışarıdaki su sesi bile durmuş gibiydi. Elif titreyen sesiyle "Nasıl yardım edebilirim?" diye sordu. Gölge ileriye doğru bir işaret yaptı. Gölü gösteriyordu. Elif adımlarını kontrol edemiyormuş gibi hissetti. Kapıyı açıp dışarı çıktığında göl kıyısında hafif bir sis birikmişti. Suyun yüzeyi sakin, tamamen hareketsizdi. Çocuk sesi son kez duyuldu. Suyu dinle. Elif göle eğildi, suya yaklaştıkça yüzeyde hafif bir dalgalanma oluştu. Sanki biri suyu konuşuyor, ses suyun içinden yankılanıyordu. Ama tam o sırada gölün yüzeyinde bir görüntü belirdi. Bir çocuk yüzü ama gözleri kapalı, uyuyormuş gibi. Ya da, ya da... Elif geri çekildi. Kalbi deli gibi atıyordu ama hiçbir şiddet yoktu. Sadece anlaşılmak zor bir gizem. Kulağına bir cümle daha fısıldandı. Beni unuttular. Sonra her şey kesildi. Göl eski sessizliğine döndü. Evden gelen gölge kayboldu ve ışıklar aniden geri geldi. Elif ertesi sabah evi hızlıca terk etti. Ama yolda giderken gölün yanından son kez baktı. Sis yoktu. Su sakindi. Yine de gölün tam ortasında, güneşin yansıdığı yerde bir çocuk silüeti bir anlık belirdi. Ona doğru bakıyordu. Sanki bekliyordu. Hikaye burada bitmez ama Elif bir daha asla o kulübeye dönmedi.
Mete her gece saat üç sıfır on birde aynı sesi duyuyordu. Kapı üç kez çalınıyordu ama kapının önünde kimse olmuyordu. Bu kez dayanamadı. Telefon ışığını açıp kapıya yaklaştı. Tam elini uzatmıştı ki kapı yavaşça kendiliğinden aralandı. Koridor tamamen karanlıktı. Mete geri adım attı. Telefon ışığını koridora tuttuğunda bir şey fark etti. Halıda ıslak ayak izleri. Kapının dışından içeri doğru geliyordu. Korkuyla odasına kaçtı, kapıyı kilitledi. Kalbi duracak gibi atıyordu. Sonra o ses. Bu kez kendi odasının kapısından geldi. Tık, tık, tık. Fısıltı kapının arkasından yükseldi. Aç artık. Bu sefer geldim. Mete bağırıp geri çekildi. Kapı yavaşça açıldı ama odada kimse görünmüyordu. Sonra telefonun kamerası kendi kendine açıldı ve ekranda biri belirdi. Ben hep arkandayım.